Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlim ve Hikmet dersleri kapsamında Feridüddin Attar Hazretlerinin Tezkiretül Evliyasını okuyoruz. Geçen haftaki dersimizde Evliyaullah'ın büyüklerinden Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerini okumaya başlamış idik. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri mümkün mertebe sürekli oruç tutar imiş. Ancak yarenleri gelirse, eşi, dostu, arkadaşları, ahbabı, yaranı, misafiri gelirse onlara muvafakat eylemek için orucunu bozar imiş. Nafile oruç olduğu için nafile orucunu terk eder imiş. Çünkü misafire eşlik etmek bu anlamda dinimizce daha sevaplı görüldüğü için. Hırka giymezmiş, dervişlik hırkası giymez imiş. Tasavvuf erbabı olduğunu gösteren özel bir giysi, tarikat hırkası giymezmiş. Ancak alim ve danişment elbisesi giyermiş. Ulema sınıfının cübbesini ve sarığını giyer imiş. Dervişlik hırkasını ve tacını giymez imiş. Ve bunun sebebini de şöyle açıklarmış Bayezid-i Bistami Hazretleri. Eğer bilsem ki derviş hırkası giymekle bu iş hasıl olur, demirden kaftan giyerdim. Eğer taçla, hırkayla dervişlik olsaydı, o zaman ben bırakın bu bezden elbiseyi, demirden kaftan giyerdim. Lakin hak katında itibar hırkaya ve dervişlik giysisine değil, giyime kuşama değil, belki gönül şevkine ve gönül derdinedir derdi. Yani şekil ve şemail her şeyin önüne geçerse bu olacak iş değil diyor. Asıl Cenab-ı Hakk'ın baktığı bizim kalbimiz ve gönlümüzdür diyor. Tabi Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin bu sözü bize Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifini hatırlatıverdi değil mi? Allah kıyamet gününde sizin suretlerinize, şekillerinize, dış görünüşünüze bakmaz, ancak kalplerinize, gönüllerinize ve yaptıklarınıza, amellerinize bakar buyuruyordu Peygamber Efendimiz. Bu hakikatin bir başka ifadesi Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin bu sözünde ifadesini bulmuş oluyor kıymetli kardeşlerim. Evet, hocası emir veriyor, talimat veriyor. Üstadı, şeyhi, hocası artık diyor halka nasihat etsen, vaaz-ı nasihatlerde bulunsan Olmaz mı? Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri edebinden şu karşılığı veriyor ona. Ey dayıcığım, sen benim şeyhimsin ve mürşidimsin, mürşidi kamilimsin. Huzurunuzda söz söylemeye teeddüp ederim. Edebimden dolayı siz varken benim vaaz-ı nasihatte bulunmam uygun düşmez diye düşünürüm diye onun bu talebini kabul etmemiş. O gece Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri rüyasında Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi görüyor. Peygamberimiz rüyasında Cüneyd-i Bağdadi'ye şöyle sesleniyor. Ey Cüneyd, sen benim ümmetime nasihat vermeye layıksın. Ben sana destur verdim, izin verdim, vaaz eyle. Bu talimat rüyasında kendisine iletilen Cüneyd irkilerek rüyasından uyanıyor. Derhal hocasının huzuruna, Seriyyü's-Sekati Hazretlerinin huzuruna rüyasını anlatmak için koşturuyor. Sabahın hemen erken vaktinde. Tabi o daha rüyasını Üstadı Seriyyü's-Sekati Hazretlerine anlatmaya fırsat bulamadan hocası onu görünce şöyle diyor Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine. Hocası Seriyyü's-Sekati Hazretleri: Ey kız kardeşimin oğlu, sen benim sözümle vaaz eylemedin, bari Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sözüyle vaaz-ı nasihat eyle diyerek onun rüyasına da muttali olduğunu, rüyasından da haberdar olduğunu işaret eden bir karşılık veriyor. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri daha rüyasını ona anlatmadan şaşırıyor Cüneyd-i Bağdâdî ve ey dayıcığım, benim gördüğüm düşü, rüyayı sen nereden bildin? Seriyyü's-Sekati Hazretleri şöyle karşılık vermiş. O gece ben de rüyamda Hak katından bir nida işittim, bir sesleniş, bir avaz geldi rüyamda. Ya Seri, kız kardeşinin oğlu Cüneyd senin sözünü ve şeyhlerin sözünü tutmaz. Kullarıma nasihat vere. Pes derhal şimdi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Cüneyd'in vaaz etmesini emretmeye vasıta kıldım rüyasında diye ben de rüyamda böyle bir avaz işittim. Hatiften bir sesleniş, nida geldi bana da. Tabii ki bu yaşanan hadise karşısında Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri emir edepten üstün gelir fehvasınca minbere çıkmaya ve vaaz-ı nasihatte bulunmaya karar veriyor. Ancak Diyor ki kırk kişiden az gelirse dinleyici cemaat inerim kürsüden, vaaz etmem. En az kırk kişi olacak ki öyle vaaz edeyim diyor. Bunun üzerine bu sözü duyan bütün şeyhler, meşayih-i kiram, alimler, dervişler en az kırk kişi ve daha fazlası onun vaaz-ı nasihat meclisinde hazır bulundular. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri mana deryasına daldı ve vaaz-ı nasihate başladı. Öylesine etkili ve tesirli vaaz-ı nasihatlerde bulundu ki kırk kişiden sekiz tanesi ah diyerek, Allah diyerek feryadı basarak kendilerinden geçtiler. Onların etkilenişini gören ve Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin vaaz-ı nasihatlerin etkisiyle yirmi kişi de kendinden geçti, kendini kaybetti. O vaaz-ı nasihatten sonra kendilerini hak yola yönlendirdiler. Evlerini, barklarını terk edip dağlara düştüler. Kendilerini Cenab-ı Hakk'a ibadete ve taate adadılar. Bu derece etkili imiş ilk vaaz-ı nasihati ve daha sonraki sohbetleri aynı şekilde devam ede gelmiş. Bir başka hadiseyi şöyle anlatıyor Feridüddin Attar Hazretleri. Bir gün Hazreti Cüneyd-i Bağdâdî Kaddesallahu sirrahul ali Cuma mescidinde vaaz ederken, yani bir cuma günü cuma namazından önce cami cemaatine vaaz-ı nasihatte bulunurken bir Hristiyan çocuk, genç delikanlı geldi, camiye girdi. Onun vaaz-ı nasihatini dinledi. Fakat kimse onun Müslüman olmadığını, Hristiyan olduğunu bilmiyor idi. Vaaz-ı nasihatin sonuna doğru o Hristiyan genç Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine herkesin duyacağı şekilde bir soru sordu, sual yöneltti. Ya şeyh dedi, Hazreti Resul bir hadisi şeriflerinde işitmiştim ki müminin ferasetinden sakının ki o Allah'ın nuruyla bakar buyuruyordu. Bu hadisin manası, açıklaması ne ola ki bir izah edebilir misiniz diye Hristiyan genç Cuma vaazının peşinde Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine böyle bir soru yöneltiyor. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri bir süre fikre, tefekküre, düşünceye dalıyor. Sonra başını kaldırıp o gence, o Hristiyan gencine şu cevabı veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bu hadisi şunun için buyurmuştur ki sen Müslüman olasın ve zünnarını kesesin. Yani gelen kişinin gayrimüslim olduğunu, Müslüman olmadığını bildi, mana aleminden kendisine bildirildiği için ve onun Hristiyanlığı terk edip Müslüman olması için de ona davette bulundu. Bütün cami cemaatinin huzurunda. Peygamber Efendimiz müminin ferasetinden sakının ki o Allah'ın nuruyla bakar hadisi şerifini senin Müslüman olman için, Hristiyan zünnarını kesmen için buyurmuştur diye ona cevap verince delikanlı şaşırdı kaldı. Zünnar daha önceki derslerimizde de geçmişti kıymetli kardeşlerim. Hristiyanların Hristiyan olduklarını gösteren bellerine doladıkları kuşak, böyle kalınca bir kemer gibi bir şey. Evet, bu cevabı alınca o Hristiyan delikanlı Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin bu keskin ferasetini gördü. Kalp gözünün açık olduğunun farkına vardı ve Peygamber Efendimizin de o hadisi şerifinin yüzü suyu hürmetine şehadet getirerek o cemaatin huzurunda iman etti. Tabii bütün cemaat şaşa kaldılar bu hikmetli yaşanan hadise karşısında. Bir başka hadiseyi şöyle anlatıyor Tezkiretül Evliyası'nda Feridüddin Attar Hazretleri. Cüneyd-i Bağdadi'nin bir gün gözü ağrıdı. Gözünde bir ağrı hissetti. Tabibe gitti, bir göz doktoruna, hekime gitti. Ancak gittiği doktor Müslüman değildi, gayrimüslim idi. Doktor ona tedavi yöntemi olarak gözüne su değdirme tavsiyesinde bulundu. Bir süre sonra geçer, gözüne su değdirmezsen dedi. Peki dedi, abdesti ne yapacağız? Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri doktora soruyor. Abdest alırken ister istemez gözümüze su değebilir. Eğer gözünün iyileşmesini istiyorsan bunun ilacı budur, tedavisi budur. Sen bilirsin dedi tabip. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri abdest aldı, namazını kıldı. Normal günlük ibadet ve taatine devam etti kesintiye uğratmaksızın. O gece uyudu ve uyandı. Sabah namazına kalktığında baktı ki gözü iyileşmiş, gözündeki ağrı ortadan kalkmış. O sırada da hatiften bir avaz işitti ki Cüneyd bizim için gözünü terk eyledi. Eğer o bizi andığı vakit bütün cehennemlikleri kurtuluşunu bizden dileseydi o da kabul olunacaktı. Öyle bir icabet vaktinde Allah'a duazda ve niyazda bulundu ki gözünün iyileşmesi için, eğer o anda bütün cehennemliklerin cehennemden azad olmaları için dua etseydi o dahi kabul olunacaktı diye bir hatiften avaz işitmiş. Sonra tabibe tekrar gitti ve muayene ettirdi gözünü. Hani bu ağrı bir günde nasıl geçti diye. Tabip şaşa kaldı bu duruma. Bir gün önce muayene ettiği göz iyileşmiş. Ne yaptın da böyle iyileşti bu diye şaşkınlıkla soruyor Hristiyan hekim Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine. O da olan biteni bir bir anlatıveriyor yaptığını. Tabip tabii ki Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin mübarek bir Allah kulu, Allah dostu, veliyullah olduğunu farkına vardı. Onun ellerine sarıldı ve oracıkta iman getirdi.
Müslüman oldu ve şöyle seslendi ona. Ya Cüneyd, bu ilaç senin Rabbinden, yaratıcından, Halik-i Zülcelal'indendir. Ağrıyan senin gözün değil, meğer benim gözümmüş de bu yalın hakikati görememekteymişim diye orada onun eline sarılıp Müslüman oluvermiş. Bir başka hadiseyi de yine şöyle anlatıyor Feridüddin Attar Hazretleri. Bir gece Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri bir müridiyle birlikte gece yolculuğuna çıkmıştı. Bir yerden bir yere gidiyordu. Yolda bir it ürdü. Yani bir köpek havladı. Böyle şiddetli bir şekilde yüksek sesle köpek telaşla havlamaya başladı. Cüneyd lebbeyk lebbeyk diye seslendi. O köpeğin havlamasına bu şekilde karşılık verdi. Havlayan köpek ve Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri onun o havlaması karşısında lebbeyk lebbeyk emrine amadeyim buyur. Hani hacda, umrede lebbeyk lebbeyk diyoruz ya, onu söylemiş, o sözü söylemiş birden. Tabi müridi şaşa kalıyor. Ya şeyh, bu ne haldir? Yani köpeğin bu havlamasına böyle mi cevap verilir diye hikmetini ondan sual etti. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri şöyle cevap verdi. İtin ürdüğünü, yani o köpeğin havladığını, havlamasının sebebini Cenab-ı Hakk'ın kahrından dolayı olduğunu gördüm. Avazını Cenab-ı Hakk'ın kudretinden işittim ve o köpeği aradan çıkardım ve Rabbime lebbeyk lebbeyk dedim, o köpeğin Rabbine. Bütün mahlukatın Rabbi olan Allah'a. Şüphesiz Allah'ın kahrına lebbeyk demek onun kahrından, azabından bizi korur diye cevap vermiş. Evet, gündelik bilgilerimizle bu hadiseyi bir karşılaştıracak olursak, günümüzün modern bilimi, jeoloji mühendisleri diyorlar ki bir yerde bir deprem olacaksa, bir musibet olacaksa kurtlar, kuşlar, köpekler, kediler, hayvanlar böyle kendilerini kaybetmişçesine havlamaya, ulumaya, ses, yüksek sesler çıkarmaya ve garip hareketler yapmaya başlarlar diyor. Yani Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinden on iki asır sonra modern bilim bunu keşfetmiş. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri işte o Allah dostu, Allah'ın o veli kulu, kalp gözüyle o hali o zaman bundan bin yüz sene, bin iki yüz sene önce keşfetmiş ve o köpeğin havlamasının Cenab-ı Hakk'ın bir kahrının, musibetinin ya da belasının öncü habercisi olduğunu, o köpeğin onu sezinlediğini fark etmiş de doğrudan Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunmuş.
Emrine amadeyiz ey Rabbim. Buyur Rabbim, lebbeyk lebbeyk diye o şekilde cevap vermiş ve onun bu nidasından sonra da herhangi bir kötü haliyle karşılaşılmamış. Evet, bir başka hadise şöyle. Evliyaullah'ın büyüklerinden İmam-ı Şibli bir gün la havle ve la kuvvete illa billah demiş gayri ihtiyari. Allah'tan başka güç ve kudret sahibi yoktur, yegane güç ve kudret sahibi odur diye gayri ihtiyari, muhtemelen bir can sıkıntısından dolayı böyle söyleyivermiş de Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri ona şu karşılığı vermiş. Bu sözü gönül darlığından dolayı söylerler. Her kim gönül darlığından kurtulursa Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği bela ve musibetlere, kazaya razı olur. Kaza ve kadere razı olur. Yani hepimizin başına gelir. Günün hemen her, her saatinde, en beklenmedik saatlerde içimiz daralır. Bir kabz hali, bir sıkıntı hali doğar gönlümüze. Bunlardan ferahlamak için Cenab-ı Hakk'ı çeşitli isimleriyle zikrederiz. Fesübhanallah deriz, elhamdülillah deriz, her halde Allah'a hamd ederiz. Burada da İmam-ı Şibli Hazretleri la havle ve la kuvvete illa billah deyince Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin onun yaptığı bu işin ne kadar doğru olduğunu tasdik sadedinde işte bu söz diyor insanlar daraldığında söylenir ve bu söz söyleyerek ve bu sözle birlikte Cenab-ı Hakk'ın kaza ve kaderine, bela ve musibetine, nimetine, lütfuna ve kahrına birden, ikisine birden razı olursa bir kimse o zaman kurtuluşa erer dünyada da ahirette de diyor. Bir başka hadise şöyle anlatılıyor. Bir gün bir kişi Cuma mescidine geldi. Yani Cuma günü Cuma namazından önce Cuma vaazını dinlemek için Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin vaaz-ı nasihatte bulunduğu bir sırada camiye girdi ve bir şeyler istedi cemaatten. Yani Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri kürsüden cemaate vaaz ediyor. Bir adam kapıdan giriyor, sağından solundan cemaatten onların dikkatini de dağıtacak şekilde bir şeyler istiyor. Dilencilik yapıyor. Tabi bu manzarayı gören Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri içinden geçirdi ki yahu bu genç adam sağ salim, sağlıklı birisi, eli ayağı tutuyor. Hani hepimiz aynı düşünceye kapılırız ya bir dilenci gördüğümüzde, sapasağlam adamsın be, git de çalış kazan diye tersleriz, kovalarız ya. İşte o böyle yapmamış da içinden geçirmiş bunu Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. Yani sağ, sağlıklı, genç, neden kendisi gidip çalışıp kazanmaz da kazancını yemez de böyle insanlardan isteyicilik yaparak, dilencilik yaparak kendini zelil eder, hor ve hakir kılar?
Öyle değil mi? Dilenci herkes itiyor, kakıyor, bir sürü kötü kaba davranışta bulunuyor, kötü söz söylüyor. Bu bir yani hoş bir durum değil. Bu duruma niçin böyle katlanır bu adam ki diye içinden geçiriyor vaaz-ı nasihati sırasında. O gün gece Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri yatıp uykuya daldığında düşünde gördü ki bir kişi örtülü bir tabak getirip Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin önüne koymuş. Yani bir yemek tabağı, üzeri örtülü, Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine ikramda bulunuyor. Buyurunuz diyor, bunu size güzel bir kebap getirdim diye. Cüneyd örtüyü kaldırınca bakıyor, görüyor ki o gündüz cuma vaazı sırasında isteyicilik yapan, dilencilik yapan kişi hakkında gönlünden geçirdiği o bu adamın eli ayağı da tutuyor. Niye gidip çalışıp kazanmıyor da böyle hor ve zelil bir şekilde yaşıyor diye içinden geçirdiği adamın etini pişirip ona sunmuşlar. Bunu fark ediyor rüyasında ve bunu ye diye ona zorluyorlar rüyasında Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerini. O da bu murdardır diyor, bu helal değildir, bu insan etidir, ben yiyemem diye karşılık veriyor. Yemeği getiren kişi bu sefer biraz da yüksek bir perdeden, dün mescitte nasıl yiyordun, şimdi niçin yemiyorsun diye ona çıkıştı. Yani onun gıybetini ederek, gıybet de değil, sadece içinden geçirerek, o kişi hakkında bir suizanda bulunarak, kötü zan besleyerek onun etini yiyordun, şimdi niye yemiyorsun? Bu da tabii bize, evet, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde buyurduğu bir ayeti kerimeyi hatırlattı. Hepinizin bildiği. Yani başka insanların gıybetini, dedikodusunu yapmak onların etini yemek gibidir buyuruyor Cenab-ı Hak. Bundan tiksindiniz değil mi? Öyleyse başkalarının gıybetini yapmayınız diye bizi uyardığı ayeti kerimenin sırrı Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri rüyasında gerçekleşiyor. Evet, Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri uyanınca diyor ki, farkına vardım ki meğer o içimden geçirdiğim duygularla o kişinin gıybetini etmişim. Bu heybetle, bu ürküntü ve irkintiyle uyandım uykudan diyor. Abdest alıp namaz kıldım. Cenab-ı Hakk'a tövbe eyledim ve o dervişi bulmak için dışarı çıktım sabah erkenden. Baktım etrafı gezdim, dolaştım, nerede olabilir bu adam diye. Bir baktım ki Dicle Irmağı kenarında insanlar getirdikleri tere otunu, maydanozu, marulu, yeşillikleri Dicle kenarında, Dicle Irmağı'nın suyundan yıkıyorlar. Tabi o zamanlar çeşme öyle her evde, her odada çeşme yok. Mahallede çeşme ya var ya yok. Irmağa yakın olan insanlar gidip oradan marul, maydanoz, tereotu ne varsa yeşilliklerini yıkıyorlar. Tabi böyle az yaramaz, işe yaramaz olanları, pörsümüş olanları, çok da yenmeyecek durumda olanları Kenara atıyorlar. Baktım ki diyor, o benim kalbimden geçirerek gıybetinde bulunduğum derviş, baktım o insanların attıkları o yeşillikleri, onların ya bu işe yaramaz diye attıkları, bıraktıkları yeşillikleri topluyor ve onlarla karnını doyuruyor. Bunu gördüm. Buna şahit oldum. Vardım yanına af dilemek için ondan, özür dilemek için. Başını kaldırdı derviş, bana şöyle baktı ve dedi ki, ya Cüneyt, mescitteki endişenden tevbe eyledin değil mi dedi. Derviş de demek ki boş bir adam değil. O da Allah katında saygın, muteber yeri olan birisi. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin rüyası da ona bildirilmiş, ona vakıf. Onun Allah'a tevbe ettiğini de biliyor, o da bildirilmiş. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri olayı anlatmadan ona böyle karşılık veriyor. Evet diyor, tevbe eyledim, senden de af dilerim, özür dilerim diyor. Derviş ona diyor ki, var artık ol endişeyi bir daha kalbinde hissetme diyor. Yani benim o dilenirken ki aklına, kalbine, gönlüne gelen şeyler bir daha gönlüne gelmesin, manzarayı gördün diyor. Kim bilir niçin dileniyordu, hangi fakire, garip gurabaya yardım etmek için dileniyordu, onu sen bilemezsin, Allah bilir diyor. Dervişin o hali bu manzarayı ortaya koyuyor ve peşinden Şura suresinin yirmi beşinci ayeti kerimesini okuyor o derviş ve or- oradan ayrılıyor. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri bu hadiseden sonra çok göz yaşları döküyor ve ağlamaktan gözleri şişiyor. Şura suresinin yirmi beşinci ayeti kerimesi şu şekilde. Estaizu billah. Ve huvellezî yakbelu't tevbete an ibâdihi ve ya'fu anis seyyiâti ve ya'lemu mâ tef'alûn. Ayeti kerimesini okumuş. O Allah kullarının tevbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Ayeti kerimesini okumuş. Bu manzara karşısında Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri çok pişmanlık duyuyor, gözyaşları döküyor. O kadar ağlıyor ki ağlamaktan gözleri şişiyor. Evet, bir başka hadiseyi şöyle anlatıyor Tezkiretül Evliyası'nda Feridüddin Attar Hazretleri. Hazreti Cüneyd-i Bağdâdî Kaddesallahu sirrahul ali namazda o kadar ayakta dururdu ki kıyamda ayakları şişerdi ve şöyle derdi: eğer benimle Allah arasında ateşten bir deniz olsa Rabbime olan iştiyakımdan, şevkimden, sevgimden, muhabbetimden dolayı geçmek için kendimi o ateşe bile atardım. Bırakın ayaklarım şişinceye kadar ayakta durmayı, kıyamda durmayı namazda, önümde Allah'la aramda ateş olduğunu görsem Allah sevgisinden dolayı tereddütsüz kendimi o ateşe atardım Diyor. Evet, Evliyaullah'tan Ali bin Sehl adındaki zat Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine bir mektup yazıyor ve ona mektubunda nasihatte bulunuyor. Diyor ki, uyku gaflettir. Muhip odur ki, yani Allah'ı seven kimse odur ki kendisine kendisini uykuya vermeye, yoksa maksudundan ırak kalır. Yani gerçekten Allah'ı sevdiğini söyleyen kimse asla Allah'ı unutmamalı. Hiçbir an Allah'ı devre dışı bırakmamalı. Allah yokmuş gibi haşa davranmamalı. Eğer öyle olursa diyor, o zaman asıl ulaşmak istediği, o sevgisini kalbinde beslediğini iddia ettiği Rabbinden uzak kalır diyor. Ve mektubunun devamında şu bilgiyi veriyor. Ali bin Sehl Hazretleri, Hak Teala Davud Aleyhisselam'a vahyeyledi ki, gece yatıp uyuyan kişi seviyorum, Allah'ı seviyorum davasında yalan söyler diye Cenab-ı Hak Davud Aleyhisselam'a vahyeylemiş. Geceyi kalkıp ibadet etmeden, gecenin bir vaktinde işte Peygamber Efendimiz'e farz, biz müminlere de sünnet, mesela teheccüd namazı değil mi? Veya kaza namazımız vardır, muhakkak hepimizin vardır. Gece vakitlerinde kılınırsa bu namazlar çok daha faziletli olduğunu anlıyoruz buradan ve herkes horul horul mışıl mışıl uyurken uykusunu terk eyleyip Allah'ı sevdiğinin bir göstergesi olarak, uykuyu mu seviyorsun, Allah'ı mı seviyorsun? Allah'ı seviyorsan kalk ve Rabbine kullukta bulun. Yoksa Allah'ı seviyorum davasında yalan söylüyordur gece namazı kılmayan kimse diye Davud Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak vahyeylemiş. Bu bilgiyi veriyor mektubunda. Bu mektuba cevaben şöyle yazıyor Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri, Ali bin Sehl'e şu cevabı yazılı olarak gönderiyor. Diyor ki, bizim uyanıklığımız Hak Teala yolunda muamelemizdir. Yani biz Cenab-ı Hak huzurunda olduğumuzun farkındayız ve bütün işlerimiz o bilinçle yapılmaktadır. Uykumuz da bizim elimizde değildir. Yani insanız, Hakk'ın elindedir o. Yani yoruluruz, beşeriz, zayıfız, bedenimiz yorgun düşer ve bir müddet uyuruz, uyuyakalırız. Bu da bedenimizin bir ihtiyacıdır. Bütün gece uyanık kalmak mümkün değildir. İhtiyarımız olmaksızın, yani kendi tercihimiz, gücümüz, kudretimiz olmaksızın bize haktan gelen her nesne iyidir. Madem ki böyledir, Cenab-ı Hak bize geceleyin uykuyu, uyumamız ve istirahat etmemiz için geceyi yaratmıştır ve bu bizim elimizde değildir, geceyi sürekli uyanık geçirmek. O zaman bu iyi bir şeydir. Allah madem bize bunu verdi, bedenimizi böyle yarattı, varlığımızı böyle yarattı, o zaman bu iyi bir şeydir, çok da kötü bir şey değildir diyor. Uyku dostlarına haktan bir atadır, ihsandır diyor, bir lütuftur, bir iyiliktir. Çünkü beden orada dinlenir, uyanınca daha iyi Allah yolunda davranışlar sergiler, ibadet ve taat, gündelik işlerini daha zinde bir şekilde, daha verimli bir şekilde yapar diye ona karşılık vermiş ve peşine Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini ilave etmiş mektubunda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Alimlerin uykusu cahillerin ibadetinden daha üstündür. Hadisi şerifini oraya kaydedivermiş mektubuna cevaben. Alimlerin uykusu cahillerin ibadetinden daha iyidir. Çünkü uyandığında daha verimli, daha faydalı bilgiler, ilimlerini daha verimli bir şekilde başka insanlara sunma imkanı bulur diye karşılık vermiş ve bu hadisi şerifi hatırlatmış Ali bin Sehl Hazretlerine yazdığı mektupta. Evet, Cenab-ı Hak bu dersimizde ismi geçen Evliyaullah'ın, hayatını okuduğumuz Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin, Ali bin Sehl Hazretlerinin ve Tezkiretül Evliyasını okuduğumuz Feridüddin Attar Hazretlerinin ve bu kitapta hayatlarını anlattığı, hikmetli sözlerini kaydettiği bütün Evliyaullah'ın şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Hepsinden önemlisi bütün bu Evliyaullah'ın peşinden gittiği, yolunu takip ettiği Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.